Vay vay, götürüş керек да
Чуть-чуть голову приподними, он успокоится. Голову.
Медленно. Угу.
М.
O da öpmek istiyor dilini çıkararak.
Еще.
Ee, tabii bize ilk başvurduğunda e, bebeğimiz bu kadar hareketli değildi. E, tabii hastalığın getirdiği e, sıkıntılarla e, biraz da e, şuur bulanıklığı dediğimiz ensefalopati tablosundaydı. E, tabii şu an nakili gerçekleştirdik. Onun için aktiviteleri bayağı bir e, düzelmiş durumda şu anki görüntülerde. Biz ilk başvurduğunda e, tabii nakil olması gerekiyordu ama tabii riskli bir nakil olduğunu hem aile biliyor, araştırılmış hem de biz biliyorduk. Çünkü e, bize ilk geldiğinde kırk beş günlüktü daha bebek ve e, karaciğer yetmezliğiyle beraber ciddi kalp probleminin olması karaciğer naklini de ciddi riske sokacak bir tabloydu. Biz tabii bu problemleri aileyle paylaştık. Aile de zaten araştırmış olduğu için genel olarak bilgileri vardı ve ortak bir karar aldık. Eş zamanlı hem kalbine müdahale ve e, beraberinde eş zamanlı karaciğer nakli.
Öyle.
Evet, bu şimdi e, tabii biz ameliyatı gerçekleştirdiğimizde e, bebeğimiz elli günlük olmuştu. Hem kalp artı karaciğer nakli elli günlük bebek şu an dünyada ilk vaka oldu bu. Şimdi kalpte e, hem e, V S D dediğimiz bir delik, bir de e, çok ciddi e, pulmoner hipertansiyonu vardı. E, ona da çocuk kalp damar cerrahisi pulmoner banding dediğimiz bir işlemi uyguladı ameliyattan önce. E, yine göğüs boşluğunu açarak ona e, pulmoner arterine müdahale etti. Arkasından pulmoner basıncını düşürdükten sonra biz de e, vericiyi uyutarak abla verici e, ve karaciğer naklini gerçekleştirdik.
Когда родители приехали с больницы, они потом рассказали об этом. Мама была, ну, видно было, что много плакала, папа был очень встревожен тогда. И, ну, тогда я и узнала об этой болезни.
Какие чувства были у тебя?
Страх, потерянность, печаль.
Когда мы узнали о диагнозе, я, я потерялась, я не знала себе места, боялась потерять малыша. До сих пор, когда вспоминаю.
Şimdi ben yeni öğrendiğimde kendimi kaybettim diyor. Kendime e, hakim olamadım diyor. Bebeğim kaybedeceğim de, dediği bir duygu beni e, bayağı korkuttu. Şimdi de e, önceki geçmiş olan e, zamanda geçmiş olan anılarda hatırladığımda bayağı korkuyorum.
Угу.
Ой, мама, что вы так прям растрогались.
Но все это позади. Сейчас уже на будущее смотрим с надеждой, что у Амана будет полноценная жизнь, что все у нас будет хорошо.
Şimdi her şey geçmişte kaldı. Sadece geleceğe bakacağız. Umudumuz çok, e, umudumuz var ve sadece çocuğun sağlığıyla uğraşacağız.
Birkaç cümle de babadan alalım.
Самое главное то, что мы оказались в нужное время, в нужных руках. Ибрагим Бей, Чагры Бей. То есть это сильные врачи, сильные доктора, которые знают свое дело и умеют помогать людям. И даже таким маленьким детям, как наш сын, ну, Кудайга шүгүр, у нас получилось, у всех у нас получилось.
Играйте дальше.
Малыш, малыш, Чан, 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 чан,
Adını soyadını yazın size.
чан.
Var mı kağıt?
Болду, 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 не болду, не болду, не болду.
Kalem, şunu verebilirim.